Merhaba arkadaşlar, ben Cesur Umut. Bugün sizlerle Mini World'da nasıl araba yapılır onu göstereceğim. Ve işte Mini World'umuz arkadaşlar. İlk başta gereken malzemeleri göstereceğim. Ne yapayım? Arkadaşlar, gerekli olan malzemelerimiz Tools'tan gireceksiniz arkadaşlar. Şöyle iki motor var. Ben güçlü olanı seçiyorum. Şöyle alalım. Şurada bakın motorlar var orada. Sonra arabaları kötü olursa yok etmek için şu tabancayı alabilirsiniz. Sonra arkadaşlar bir tane teker almanız lazım istediğiniz şekilde. Ben şunu alıyorum. Sonra şu makineyi almanız lazım. Makine workshop diye. O makineden yapıyoruz arkadaşlar. Sonra koltuklar nerede? Üstteydi üstte. Şöyle iki tane koltuk var arkadaşlar. Şu yolcu koltuğu gibi bir şey. Sonra arabanızı hangi şey eşyayla yapmanızı yapmak istiyorsunuz? Şöyle güzel bir eşya bulacağım ben. A-, önce altın bloğu iyi. Elmas. Zengin olduğumuzu anlasın. İlk başta arkadaşlar şöyle makinemizi aldık. Makine workshop'u. Şöyle koyduk. Şöyle bir alan çıktı. Bu alanın içine giriyorsunuz arkadaşlar. Burada arabanızı tasarlıyorsunuz. Elmas bloktan yapacaktım ben. Şöyle. Şöyle tasarlıyorum arkadaşlar. Rastgele bir tane. Şurayı da şöyle süs diye yaptım. Arkadaşlar bu arada şöyle yani şu motoru arabanın arkası arka tarafına şarjım almış. Arka tarafına koymanız lazım. Sonra şöyle öne gelelim. Şurada arkadaşlar koltuğunuzu istediğiniz yere koyabilirsiniz. Şuraya koyacağım. Yanına da hemen arkadaşlar şöyle bir koltuk koydum. Durun bir dakika. Arkadaşlar sonra hemen ardından tekerlerimizi koyabiliriz. Tekerlerinizi istediğiniz şekilde koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben yerleri yaptım tekerlekler için. Bunlar yani arkadaşlar içinde birden araba olmayacak. Göreceksiniz. Neden böyle yaptım başta. Şimdi bence böyle güzel bir araba oldu. Bir arabaya arkadaşlar şundan bir taneden fazla koyamıyorsunuz. Sonra makineye yaptıktan sonra makineye basıyorsunuz. Arabanızın ismi o olsun. Ben koyuyorum. Limuzin koyacağım.
Limuzin. Nasıl yazıldığını da bilmiyorum aslında. Bakın arkadaşlar, araba orada. Tekerlekleri havada bir şekilde doğdu arkadaşlar. O yüzden en baştan şey yaptım. Şöyle havalanalım. Şöyle basıyorsunuz koltuğa. Bakın arkadaşlar, arabaya bindik şu anda. Şimdi arabada böyle sürüyorsunuz arkadaşlar, kontrol etmek. Bunlar sürmesi çok zor arkadaşlar. Yeni bir tasarım yapalım arkadaşlar biz. Arkadaşlar mesela bu arabayı beğenmediniz ve kalabalık yapıyor. Şöyle şu silahı alıyorsunuz yine envanterden. Ateş ediyorsunuz. Bakın buhar oldu. Yani başka eşyaları da vurmayın. Boş boş. Bu yatak, buna vurulur mu? Bunda uyuyacaksınız. Bir de zıplayabilirsiniz. O onunla bir tane yaptık. Şimdi şöyle bir tane de buraya koysak. Ay bunu, bunu silelim. Ne oldu? Az önce bir şey oldu ama. Şunları şey yapalım. Şuraya da bir tane koyalım. Şimdi buraya arkadaşlar bir dakika. Ben şöyle bir teker koyalım. Yanlış oldu. Şöyle koyalım. Hatta şöyle bir şey deneyeceğim. Üç teker olsa nasıl olurdu? Bunu oluşturacağım. İnanılmaz bir şey olacak bence. Bir şey koymuyorum ya ismine. Ne işe yarıyor ismi bilmiyorum bile. Bindik. Bence iyi. O da binmiş oraya. Şuna bak, bizim peşimize geliyor. Ben bu araba... Oha, kaza yaptım. Survival'da oyun olsaydık ölmüştük. Buna arkadaşlar şuna da ateş etmeyin, bu da gitmiyor. Bu yaptığımız bir şey. Buna toz bulut oldu. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz de ve daha fazla mini world videosu gelmesini istiyorsanız da videoyu aşağıya kaydırıp hemen hiç uzun sürmeyecek bir dakikalığına like atabilirsiniz. Şu anda ekrana iki tane video geldi arkadaşlar. Oradan diğer videolarıma erişebilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.